Merhabalar arkadaşlar. Bir İngilizce testiyle daha karşınızdayız. Yine 41. sorumuzdan başlıyoruz. İngilizce testimizin ilk sorusu. İlk ünitemizden bir soru arkadaşlar. Kelimelerini çok iyi bildiğimiz, bilmediğimiz hiçbir kelimenin olmadığı bir soru. Your best friend offers. Offer teklif etmek demek, biliyoruz bunu. Cumartesi gecesi bir konsere gitmeyi teklif etmiş arkadaşımız, fakat biz akrabalarımızla akşam yemeği yiyeceğiz. Dolayısıyla teklifi reddedeceğiz. Kibar bir şekilde, bakınız, refuse kelimesini reddetmek olduğunu biliyoruz. Her şeyi çok iyi anlamanıza gerek yok. Bariz şeylerden, bazı kelimelerden ne yapmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Burada size refuse verilmiş, reddedeceksiniz. Şıklara baktığınızda da zaten 3 olumlu bir olumsuz göreceksiniz. Nothing better than this. Bundan daha iyi bir şey yok. Yani çok iyi bir plan, çok iyi, süper. Yani kabul ediyor. Bu olamaz. Biz reddedeceğiz. I'm so sorry, üzgünüm. I have a plan with my family. Ailemle bir planım var. Evet. Akrabalarımla akşam yemeği yiyeceğim. Yani ailemle planım var diyebilirim. B şıkkı olacak doğru cevabım. Available müsait demek. I'm available. Müsait değilim çünkü akrabalarımla yemek yiyeceğim. Bunu diyemem. I will be there. Orada olacağım. Hayır, orada olmayacağım. Çünkü akrabalarımla yemek yiyor olacağım. Dolayısıyla reddettiğim şık B şıkkı, doğru cevap B olacaktı. Altı çizili kelimelerden hangisi yanlış anlamda kullanılmıştır arkadaşlar? Hangisi yanlış kullanılmıştır? Şimdi come over'ın uğramak, ziyaret etmek anlamı var. Dörtte gelmeleri için arayacağım. Uygundur. Throw a party, parti düzenlemek anlamında kullanılır. Uygundur. Talk show, eğlenceli bir talk show. Kesinlikle uygundur. Easygoing arkadaşlar dışa dönük ama kolay, hani böyle anlaşabilen, uyumlu insanlar için söylenir. Bir insanın çok dışarıda vakit geçirmesi onun easygoing olduğunu göstermez uyum açısından. Biraz daha iç özelliklerimizden aslında o personality olarak kullanılan kelimelerden biri. 43. sorumuzda da arkadaşlar boşluğa bir kelime yerleştireceğiz. Cümle yerleştireceğiz yine. Eğer planın yoksa benimle gelmek ister misin dedikten sonra kabul edecek ama son cümleden anlayacağız ne yerleştireceğimizi. Don't make me wait and be ready on time. Beni bekletme, vaktinde orada ol. Demek ki can you pick me up at 5? 5'te beni alır mısın? Tamam ama beni bekletme, zamanında orada ol cümlesi arkasından en uygun olan seçenek dolayısıyla D şıkkı olacaktır. Beni bekletme, vaktinde orada ol dediğime göre beni al demiş olması normaldir. Grafik soruları yine korkulacak bir şeyin olmadığı sorular. Çünkü zaten renkleri verilmiş ülkelerin neyin ne olduğunu çok rahat tablodan görebiliyorsunuz. All hepsi demek, bütün demek. Bütün gençler diyor arkadaşlar. Bakın video, foto bunu gördünüz. Yukarıda bu kategoriyi bulacaksınız. Bakın video, foto. Bitti. Japan diyor. Japonya'nın renginin yeşil olduğunu görüyorsunuz. All hepsi demek. Bakıyorum bu kategori için all diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Çünkü %100 oranında A şıkkı doğrudur. Bakın İtalya diyor. Fashion diyor. Less, daha az demek. Daha az düşkündürler İtalyanlar. Hemen fashion'ı buluyorum. İtalya oranı burada 40'ta, Japon oranı burada 60'ta. Dolayısıyla İtalyanlar daha az, less demem de doğrudur. Never asla demek, asla ilgilenmezler diyemem. Çünkü asla olması için sıfırda olması lazım arkadaşlar. Hiçbirinde oran sıfırda değil. Zaten bakıyorum fashion'a yine. İtalyanlarda 40, %40 oranında yine asla diyemem. The least demek en az demek. En az popüler aktivite diyor. Japonya'da kampa gitmektir diyor. Evet, doğru olan bu olacak. Japonların bakınız yüzdelikleri şu yeşil olanlara baktığımızda kamptaki yüzdelik %50 ile en düşük olan. Dolayısıyla doğru cevabım D şıkkı olmuş olacak arkadaşlar. Sonraki sorularına devam edeyim. Bu soru paragrafta yine alakasız cümleyi bulmanız istenmiş. Doğru cevap B şıkkı olacaktı. 3 numara olacaktı. Çünkü şekeri, yumurtayı, vanilyayı da ekledikten sonra hepsini beraber karıştırmanız istenmiş. Bundan önce tereyağını demiş. Bakın bundan önce tereyağını karıştırın demiş. Şimdi böyle bir şey diyemez. Çünkü zaten tereyağını bu üstteki ikinci aşamada şekerle, yumurtayla beraber eklemiştik. Dolayısıyla bundan önce tereyağını sütle karıştırın gibi bir cümle kullanmamız doğru olmayacaktı. 3 numara yanlış olacaktı. 46. soruda çoğunuzun kafası karıştı ama evet doğru cevap tuz olacaktı, salt olacaktı arkadaşlar. Çünkü bakın a pinch of bir tutam demek. Kurabiyeye bir tutam şeker atmazsınız. Hadi diyelim attınız, tamam kurabiyede şeker olur dediniz, tuz işaretlemediniz. Fakat ikinci kısımda da zaten bakın tereyağı, şeker, bakın sugar var. Dolayısıyla burada şekeri zaten ekliyoruz. Yani burada bir tutam şeker ekledikten sonra bir daha şeker ekleme mantığı yok. Bir tutam tuz eklersiniz. Ondan sonra zaten şeker arkasından gelecek. Görüyorsunuz çünkü gelmiş. Dolayısıyla burada sugar değil de salt, bir tutam tuz daha uygun olacaktır. İkinci aşamada da şeker eklenmiş olacak. Zaten doğru cevap C olacaktı. Şimdi buradan Next'in sonra olduğunu bilen, after'ın ya da ikisinden birinin sonra olduğunu bilen bu soruyu çok rahat yapardı bilmese bile. Bakın, rolling the pieces of dough into balls. Şimdi arkadaşlar, diyelim hiçbir şey anlamadınız. Şu cümleyi yukarıdan bulacaksınız. Bakın ben buldum. Şurada aynısı değil mi? Rolling the pieces of dough into balls. Buldum. Bana soruda ne soruyor? Next step. Next. Bundan sonraki adım. Şimdi bunun arkasında ne yazıyor? Bir bakayım hemen. Place them. Değil mi? Evenly spaced on tray. Şimdi böyle bir şey bulmaya çalışacağım. Place, space, tray. Bakayım böyle bir şey var mı aşağıda? Bakıyorum, evet var. Place them on tray. Onları tepsiye yerleştir. Buldum. Bitti. Yani öyle ben bilmiyorum, anlamadım diye çok böyle sorulara küsmeyin. Ben her basit yöntemleriyle bu şekilde çözebilirsiniz ama kesinlikle bakın bundan sonraki adım bize soruda sorulan adım burası. Burayı bulmanız lazım. Ondan sonra da zaten görüyorsunuz hemen arkasından ne geliyorsa next, after, next step after that sentence. Bu cümleden sonra gelen hemen şurasıydı arkadaşlar. Place, tray diyor. O da zaten B şıkkındaydı. Çok rahat yapabileceğiniz bir soruydu. Nasıl yardımcı olabilirim? Mr. Barnes'la konuşabilir miyim? Evet, bir dakika bekleyin. Bakın, he is available. Şu an müsait. Ne yapacağım o zaman? I will put you through to him. Sizi ona bağlayacağım. Müsaitse bağlayacağım derim. B şıkkı olacaktı doğru cevabım. I'm sorry, I can't hear you. Şimdi I can't hear you, seni duyamıyorum, sizi duyamıyorum demek. Dolayısıyla hat kötü, anlamadım, tekrar et tarzı şeyler söylemesi lazım akabinde. Seni duymadım, üzgünüm dedikten sonra seni bağlıyorum demez. Meeting de demez çünkü ne dediğini anlamamışım. Kim arıyor demem. Seni duymadım, hat kötü diyebilir. Üzgünüm, duyamadım, hat kötü, bad line diyecektir C şıkkı. Hangisi en uygundur? İnternette çok dikkatli olmalıyız. İnsanlar bakın don't tell the truth about their identities. Kendileriyle ilgili doğruları söylemeyebilirler. Yani her insan söylemez doğruları. So bu yüzden bazen bakın safe güvenli, unsafe güvensiz. Bazen güvensiz olabilir. Kesinlikle doğru cevabım A olacak. Herkes kullanabilir, herkes için çok uygundur gibi şeyler söylemem mümkün olmaz. Çünkü burada insanların her zaman internette doğruları söylemediklerini anlatmış. Dolayısıyla ben de arkasından ne diyeceğim? En uygun cümlem güvensizdir, güvensiz olabilir olacak. O yüzden doğru cevabım A şıkkı olacaktı arkadaşlar. Bazı cümlelerde ya da sorularda dediğim gibi az önce de çok böyle anlamadım etmedim diye sorulara küsmeyin. Küçük ipuçlarıyla çok rahat görebileceğiniz şeyler aslında arkadaşlar. Çözebilirsiniz rahatlıkla çoğu soruyu. Hepinize başarılar diliyorum.